Bugün bizim bir de dokuzuncu yıl dönümümüz.
E, bu uçak Kıbrıs'ta görev yapmış gazi bir uçak aslında.
Sabah bir hava bozuktu. Dalışa gitmesek mi ya diye bir düşündük ama gittikten sonra güneş açtı. Haydi iyi ki gitmişiz.
Helal lan sana. Hepinize ikinci günden tekrar merhabalar. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
<laughs> Antiphelos'a geldik dalışlarımızı tamamladıktan sonra. Sabah bir hava bozuktu. Dalışa gitmesek mi ya diye bir düşündük ama gittikten sonra güneş açtı. Hava istediğimiz gibi oldu.
Ve çok güzel dalışlar oldu.
Evet, harikaydı. İyi ki gitmişiz. Güzel, keyifli bir gün, keyifli bir yer.
Evet, hanımın da söylediği gibi.
Bu arada bugün bizim bir de dokuzuncu yıl dönümümüz. Onu da burada ka- arkadaşlarımızla kutlayacak olmaktan dolayı çok mutluyuz. Şu an güneş geldiği için biraz kapatayım istedim. Bakalım. Yarın da dalışa devam ediyoruz. Salı herhalde.
Bakacağız durumu.
Herhalde. İşte öyle.
Çünkü çarşamba günü buradan döneceğiz ve uçakla döneceğiz. Dolayısıyla dalışlardan kaynaklı bir yirmi dört saatlik uçuş yasağımız olacaktır. O yüzden salı günü dalar mıyız, ne yaparız bilmiyoruz ama çarşamba günü de akşam uçağımız çok geç saatte aslında.
Aslında evet, yirmi dört saat olabiliyor.
O yüzden biraz havanın durumuna bağlı. Yarın çok güneşli bir gün olacak. İlk gün zaten çok yağmurluydu. O yüzden tek dalış yapabildik. Bugün de yine hava sabahtan oldukça kapalıydı. Ama iki dalış yaptık. Biz gittikten sonra biraz dolu yağdı tabii biz dalıştayken. Eğer videolarını alabilirsem tekneden onu da koyacağım. Buradan görürsünüz. Ama ikinci dalışımız çok güzeldi. İkinci dalışta zaten uçak dalışına gittik. Uçağı daha önce bu kanalda bir videosunu yapmıştık. Eğer izlemediyseniz hemen şuradan bir yerdeki bir linkten ya da en kötü aşağıdaki açıklamalardaki linkten o videoyu da izleyebilirsiniz. Çok güzel bir dalıştı. Ee, oraya zaten her gittiğimizde ayrı bir keyif alıyoruz. Uçağın görüntüsü çok güzel su altında. Ee, bu uçak Kıbrıs'ta görev yapmış gazi bir uçak aslında. O yüzden eğer detaylı bilgi almak istiyorsanız aşağıdaki linkten o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi biraz ekip olarak dağılmış olduk tabii. Ekibimizin bir kısmı işte Kaş'taki tanıdıklarını görmek için merkeze gitti. Biz işte yıl dönümümüzü kutlayalım, biraz da manzara izleyelim diye Antiphellos Antik Tiyatrosu'na geldik. Ekibimizin kalan kısmı da evde şu an dinlenmekle meşgul. Akşam da keyifli bir yemek yemek için dışarıya çıkacağız. Kaş kışta bile çok keyifliymiş. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hava çok soğuk mu diye soracak olursanız.
Hatta bence yani Kaş kışta daha ki eğer e, mesela şimdi yarın bence bunu anlayacağız. Güneşli bir günde Kaş kışta çok daha keyifli. Çünkü hani kalabalık yok.
Tabii.
Hava aşırı sıcak olmadığı için hani her yere yürüyerek gezebiliyorsun. Öbür türlü yazın geldiğimizde dışarı çıktığımızda eriyoruz yani.
Yakıyor tabii.
Ya arabada olmak zorundasın ya denizde ya da klimalı bir yerde. Şimdi hava o kadar böyle tatlı ki kışın tavsiye edilir.
Aslında hava hava tatlı dediğimiz şu an hava on derece falan. Çok da sıcak bir hava değil. Ama buranın on derecesinin enteresan bir durumu var. İstanbul'daki on dereceyle buradaki on derece çok farklı. Yani İstanbul'da on derecede zangır zangır titreyip donuyorsun. Burada on derecede gayet işte montlarımızı çıkarttık. Sadece küçük bir polarla oturabiliyoruz burada. Enteresan bir hava yapısı var. Biliyorsunuz bütün Antalya bölgemiz, Ege bölgemiz hepsi antik kentlerle dolu. Kaş da öyle antik kent üzerine kurulu bir şehir.
Mesela affedersin lafını böldüm. Alayım mikrofonu.
Kaçıncı oldu bilmiyorum ama.
Mesela biz buraya yazın gelip bir kere bakıp inmiştik. Hiç oturamamıştık sıcaktan. Ve kaç kere ya, ya- yani yedi sekiz yaz geldik, bir kere gelebilmiştik. Ama şu an mesela çok rahat bir şekilde geldik, çıktık, oturuyoruz. Bu bile fark ettiriyor yani.
Tabii yazın buradaki taşlar güneşten dolayı o kadar sıcak oluyorlar ki yani buradaki taşlara oturmak bile mümkün olmuyor. Zaten işte arka tarafı da kapalı bir antik tiyatro burası. O yüzden daha da sıcak oluyor diğer yerlere göre. O yüzden biz yazın geldiğimizde ne yapmayı tercih ediyorduk? Önce sabahtan iki dalışımızı yapıyorduk. Dalışlar bittiğinde atlıyorduk arabaya. Çevrede çok güzel antik kentler var. Birçok farklı uygarlıktan kalan antik kentler var. Onları gezmeyi tercih etmiştik. Birçoğunu da gezdik. Hatta gezmediğimiz kalmadı desem yalan olmaz. Önceki ilk videomuzda da görmüşsünüz aslında biz bir yerlere giderken oradaki antik kentleri gezmeyi de çok seviyoruz. Burada henüz böyle bir şansımız olmayacak kışın geldiğimizde. Çünkü arabamız yok. Araba kiralamadık ihtiyacımız olmayacak diye. Dolayısıyla muhtemelen Kaş'ta geçireceğiz bütün tatilimizi. Ama zaten şu an burası çok keyifli. Tabii kışın şöyle bir avantajı da var buranın. Yazın çok kalabalık oluyor. Özellikle işte biz de iki çalışan insan olduğumuz için genel olarak bayramlarda ya da herkesin tatil yaptığı dönemlerde gelebiliyoruz Kaş'a. O dönemlerde de inanılmaz kalabalık oluyor. Belki ilk ilk işte sevgili olduğumuz yıllarda o kadar kalabalık olmuyordu ama artık tabii durulacak gibi olmuyor yani. Çarşı, merkez çok kalabalık oluyor. Kışın çok sakin, çok huzurlu bir yer burası. Yani huzur arayan biri için kışın Kaş mükemmel bir tercih. Şimdi çevreyi göstereyim.